Da moral değerleri düşük. Vallahi e, şimdi ona göre bir sürü senaryo var. Şimdi e, senaryolardan bir tanesi, bu benim en mantıklı görüşüm şu. İşte tekrar o devlet mefhumunu ortadan kaldırıp o on beş dakikalık şehirlere geri kalan insanları tıkayacaklar. Zaten e, bu, ola, bu bütün bu olup bitenlere istinaden sayıyı bayağı bir azaltmış olacaklar. Çünkü şehirleri, işte kasabaları, insanların kalabalık olduğu yerlere önce insanları kalabalık olmaya mecbur bırakacaklar. Şehirlere yönlendirecekler ve oradan sonra müeyyideler başlayacak. Hastalıklar çıkartacaklar tekrar. Ve orada o, o sayıları hastalıklarla ya da savaşlarla ya da iç savaşlarla artık insanların da moral değerleri düşük insanlar birbirlerini kırt, kırtıracaklar işte ya. Ve e, o on beş dakikalık şehirler işte e, geri kalan seçtiklerini bu seçilmişleri oraya tıkayacaklar. Diğer insanlar yok olacak e, ve yaşayabilenler kendi halinde sisteme fazla dahil olmadan, sistemi, sisteme esir olmadan kullanan insanlar bir şekilde hayatta kalacak diye düşünüyorum. Çünkü oradan çıkabiliyor ve hayatını idame edebiliyor olacaklar. Yani doğada bir şekilde e, mesela dijital parayı geçirdikten sonra peşin para olayı kalkacak ya. Mesela diyelim ki şöyle bir düşüncem var. Ben şu anda bulunduğum bölgede balık tutabilirim mesela. Şimdi sistem çöktü. Ee, ben balık bulduğum balığı takas yapabilirim mesela. Kara borsa oluşacak daha doğrusu. Bir nevi kara borsa oluşacak. Ve ben bu elde ettiğim balıkla ya da işte bu düzen ortadan kalktıktan sonra işte yetiştireceğim bitkiyle ya da işte zepseyle ya da şeyle e, ne onun adı, tavukla, tavşanla. Çünkü yapay eti falan dayatacaklar arkadaşlar. Şu anda hayvancılığı niye bitirmeye çalışıyorlar? Bu yapay eti dayatmak için, dayatabilmek için. Ve bu yapay etin içine neler koyacaklarını siz bilmiyor, bilmeyeceksiniz ki. Bir de bir durum daha var, o da daha dikkatimi çekiyor. Aslında çok çok daha önemli. Ya giderek aptallaşıyor insanlar. Yani giderek mallaşıyorlar. Çok garip bir durumda düşünme yetisini yitirmişler sanki. Yani bu bana mı öyle geliyor bilmiyorum. Yani kendi düşüncesi yok insanların. Hep bir şeyleri kopyalayıp yapıştırıyorlar. Hep bir şeyleri oradan alıp, oradan alıp, oradan alıp. Ya kendim araştırayım, kendim bulayım, kendim anlayayım, kendi doğruma göre bir değer yargısı bulayım. Kendi standardıma göre düşünebileyim, görebileyim diye bir dertleri yok insanların. Varsa yoksa sistemin sunduklarını alıyorlar, yapıştırıyorlar ve hepsi haklı anasını satayım. Ya ben bir tanesinde ben ya Bu sistem bana bunları kakalıyor ama ya ben bunlara inanıyorum ama ben bunları savunuyorum ama bu-, bunların yanlış olma olasılığı var mı diyen yok. Hepsi olayı çözmüş. Hepsi içinden geçmiş. Yani gelmiş beni cahillikle suçluyor. Haklı. Ona göre tabii ki cahilim ben. Yani bilmiyor ki otuz yılımı ben bu olaya verdim. Yani kütüphanecilerle kanki olduk. Ee, çocukların <laughs> sünnetlerine gitmeye başladım. Neyse. Ee, denklem şu arkadaşlar. Ee, önümüzdeki süreçte ne olacak bilmiyorum. Ama birçok şey olacak ve tek çarenin doğada başının çaresine bakabilen insanlar olacak. Kendine yetebilen insanlar olacak. Ha, tek başına yapabilen yapsın. Mesela ben yapmak niyetindeyim. Ee, bana uygun kafada kimseyi bulamazsam tek başıma bu işi halledeceğim. Ha, siz e, bu olayda hiç bilgisi olmayanlar birilerini bulup birlikte yaparsanız sizin için daha iyi olur, daha hayırlı olur. Ama dikkatli olun. E, güvenilir ve sırtınızı dayayabileceğiniz insanlar bulun. Bak mesela ben e, şu anda güvenip de kimseye hayatıma almak istemiyorum. Çünkü yaşadığımız her şey ortada. Ha işte böyle bir e, vatandaş kalkıp gelip bana e, işte e, Deccal'in e, hakimiyetini kuracağı bir krallık e, hangi film senaryosunu öğrendiyse Deccallik meccallik bir durum yok arkadaşlar. Adamların bize ihtiyacı yok. O yüzden bizi ortadan kaldırıyorlar. Dünyanın hakimi zannediyorlar kendilerini. Ve bunlar kimmiş? Deccal'miş, Uzay Federasyonmuş, e, e, Illuminati'ymiş, Rockefeller'larmış, şunlar. Beni ilgilendirmiyor bunlar. Umurumda değil. Yani illa o, o, o denenleri kabul edecek ve aa bak hakikaten ne kadar ben ne kadar cahilmişim, ben bu konuları hiç bilmiyormuşum gibi onun her dediğini kabul etmek zorundayım zaten. Farkındaysanız. Neyse, önemli değil zaten. Önümüzdeki süreçte başımızın çaresine bakabilir miyiz, bakamaz mıyız? Ve bunun için mücadele etmemiz gerektiğine inanıyorum. Ve çok şükür huzurlu, dengeli, problemsiz bir var olma kurdum kendime. Ve bu şekilde yaşıyorum. Kimseyle bir alıp veremediğim yok. Kimsenin içinde değilim. Kimsenin dışında değilim. Hiç kimsenin hiçbir şeysiyim. Şurada kıyıda, köşede, doğada duran biriyim sadece. Ve iyi ki böyleyim. Ve size tavsiyem hiçbir görüşü, sosyoekonomik, dinsel, kültürel yapıdaki hiçbir e, onların bize gösterdiği, işte bakın bunlarla ilgilenmeniz gerekiyor. İşte Deccal burada, işte Illuminati burada, işte reptilyanlar burada, düz dünya, Agartha, Nibiru, Uzay Federasyonu bilmem ne falan, bütün bu saçmalıkları hepsi onlar üretip insanların önüne atmışlar.
Bunlar da bu ukalalıkları gelip millete satıyorlar. Orada şekil yapmaya uğraşıyorlar. E yapan yapsın, bana ne? Ben bir şekilde hayatta kalacağım. Onlar ne olacak belli. Ha başaramazsam bile, bakın başaramazsam bile hiç olmazsa on senedir istediğim gibi yaşadım be. Bunu birçok insan yapamadı. Ruhumun yolunda yalansız dolansız, üç kağıtsız olduğum gibi kimseyle uğraşmadan, kimseyle bir derdi olmadan, kişisel olarak kimseyle bir alıp veremediğim olmadan yaşayıp gittim. Ve bunu bir dakika, bir saniye bile yapamayan insanlar o kadar çok ki. Ruhunun yolunda gitmek. Yani ben diyelim ki olay e, bambaşka bir yön aldı ve hiçbir şeyi başaramadan sistem geldi bize çöktü, bilmem ne oldu. Olan oldu, bitti maşallah. E, kaybettim, ne yapayım? Ben yaşadığımı kâr sayacağım bu sefer. Yani iyi yaşadım, doğru yaşadım, istediğim gibi yaşadım. Ve bunun birçok insan değil, çok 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 büyük bir çoğunluk insanların hiçbir zaman başaramadıkları bir şey. Ve bu çok güzel bana göre. Çok iyi, çok doğru geliyor bana. Hadi bay bay.